Tüketiciler, Bosch çamaşır makinesi WFO 2062 çamaşır makinamız nasıl iptal olur? Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, program vermiş olduğunuz kırmızı noktalı düğme iptal tuşuna getiriyorsunuz. Örnek 60 dereceye getirdiniz, yıkadınız. Ah tüh, Allah kahretsin. Uuu, uuu. Vıy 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 vıy. Kız gördün mü Neriman? Benim beyin kot pantolonu unuttum dediniz ya. Hemen ne yapıyorsunuz? Programı iptal tuşuna getiriyorsunuz. Makine şöyle oluyor. Abla ne yaptın Allah'ını seversen bir şeyler söyle ya. Hafızasını sıfırlıyor. Sıfırladıktan sonra kapıyı güp diye açarsanız içerideki su halıların üstüne dökülür kız. Ne yapıyorsunuz? İptal tuşuna getirdikten sonra tekrar makinayı sıkma konumuna getiriyorsunuz. İçindeki suyu boşaltıyor. Ondan sonra Necdet abinin pantolonunu içine atıyorsunuz. Kapağını nazik bir şekilde kapatıyorsunuz. Ondan sonra tekrar iptale getiriyorsunuz. Ondan sonra 60 dereceye verip artık vah, tü, vi, ho, ha, a, ö, ü bu cümleleri kullanmadan makinamızı kapatıyoruz. Nasıl iptal ediyormuşuz? Bu şekil. Kız vallahi bir çocuk izledim. Ay bir anlatıyor, bir anlatıyor. Aa! Kız Fatih'e YouTube'a Fatih Bank yaz. Kız abone olmayı da unutma ha. Hoşçakalın değerli tüketiciler, saygılar.